Evet arkadaşlar, Pınarbaşı'mızın eski ismiyle Aziziye'nin e, yapay olarak yapılmış şelalesi bu kaya kütlesine suyu aktarılarak burada bir havuz elde edilmiş. Yukarıdan da su bu şekilde iniyor. Güzel bir e, manzara. İnen suda soğuk suyun sıcak havayla temasıyla buharlaşma meydana geliyor. Gördüğümüz gibi kış mevsiminde güzel bir manzara. Çeşitli yerlerinden de çekelim. Evet. Evet. Resim çekilenler var. Evet. Görüyoruz. Türk bayrağı. Çok güzel bir manzara.
Abi bak da fotoğrafı.
Bir iki dakika tut da ben bir kameraya gireyim. Çekiyor. Sadece böyle tutayım mı?
Tamam dayı.
Ha, <laughs> sağ ol.
Evet.
Soğuk, çok soğuk ya. Yok soğuk. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu parkın ismini de şurada yazıyor. Onu da çekeyim size.
Yapıyor da.
Evet. Gördüğünüz gibi Doktor Devlet Doktor Devlet Bahçeli Parkı çok güzel yapılmış, edilmiş. Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesi Aziziye is ismiyle kuşlar için yem atılmış. Evet. Bir de buradan çekiyoruz. Yakın plan. Yukarıdan inen su güzel bir görsel şölen oluşturuyor. Görüyorsunuz. Bu manzaralar Suyun akışı. Bu manzaralar çoğu yerde yok. Bakın arkadaşlar, su. Buranın Pınarbaşı denmesinin sebebi de suyunun bol olması. Görüyorsunuz nasıl su akıyor. Yukarıdan gelen su bu devir daim yapmıyor. Sadece dağdan, kaynaktan gelen su bu şekilde buraya verilmiş. Şelale yapılmış. Ve buradan gelen su da yine aynı şekilde kanallarla e, ırmağa, Zamantı ırmağına veriliyor. Görüyorsunuz. Evet. Yine aynı şekilde burada çekiyoruz. İnşallah güzel bir görüntüler çıkar. Burası yazın daha e, piknik için, oturmak için, dinlenmek için çok ideal, güzel bir yer. Görüyoruz. Çok mükemmel. Evet, sis oluşuyor. Yukarıdan düşen akan su soğuk, sıcak havayla buluştuğunda hemen buhara sise dönüşüyor. Bu sadece kışa özgü bir olay. Ben de yeni e, görüyorum bu şekilde. Ama yazın sadece suyun aşağı akışı, şelalenin şırıltısı. Hani ben burayı sizlere çekiyorum, burayı sizlere gösteriyorum. Sizler de burayı geziyorsanız, e, Kayseri'nin ilçelerinde gezilecek, görülecek yerler var mı diye merak ediyorsanız burayı değerlendirmeyi unutmayın. Gerçekten e, çok mükemmel bir manzara, doğa olayı. Evet, sisin içindeyim şu anda, görüyorsunuz. Bakın güneş karşıda. Göremiyoruz belki de. Evet. Tut, tut şunu. Hiçbir şey elleme, tamam mı? Beni çek sadece şeyde. Heh. Ben şöyle gidip geleceğim, tamam mı?
حياتك تيجي حياتك تيجي شيء خليه تيجي شيء حدويت هيك كله ورقة ملون هيك هيك لا هيك كله ورقة كيسي اه كثير أنا كيسي أنا كيسي.
Çok güzel, sağ olun. Siz okuldan mı geldiniz?
Evet.
Ha, okul bitti. Hangi okula gidiyorsunuz?
Melek vardı.
Maşallah. Burada oturuyorsunuz.
Ben yukarıda.
He?
Yukarıda oturuyoruz.
Ha, yukarıda oturuyorsunuz.
Evet.
Tamam.
Hadi gidelim. Bak.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Sisin dumanın içindeyiz. Şelale orada. Bu manzara kolay kolay da bak sisin geldiğini görüyorsunuz. Buharın geldiğini görüyorsunuz. Bu manzarayı başka hiçbir yerde bulamazsınız bu doğa olayını. Pınarbaşı ilçemizde yapay olarak yapılmış ama gerçekten çok güzel. Bakın buradan daha güzel gözüküyor. Yukarıdan inen suyu görüyorsunuz. Aşağı indikten sonra da havayla temastan sonra ne hale geldiğini görsel bir şölen oluşturuyor. Evet, burası da e, akan şelale donmuş. Bir tarafta şelalenin donma yeri, bir tarafta akan su, bir tarafta akan suyun havayla temasıyla oluşan buhar. Görsel bir şölen. Pınarbaşı'nın, Aziziye'nin, Pınarbaşı'nın içinde şelale tam merkezinde. Bakın arkadaşlar, merkez olarak da göstereyim size. Tam burada çok güzel bir alan, çok güzel bir yer. Evet arkadaşlar, şimdi